Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Fevzipaşa bölgesindeyiz. Yeni Ümitler'deyiz. 238 metrekare arsa payı 3+1 ebeveyn banyolu, ayrı mutfaklı, havuzlu, otoparklı lüks bir villa tanımlamaya geldik arkadaşlar. Fiyatımız 8 milyon 750 bin lira arkadaşlar. Tamamen birinci sınıf işçilikle, malzemeyle yapılmış bir villa tanımlamaya geldik arkadaşlar. Yeni Ümitler arkadaşlar Didim'le Akbük bölgesinde ortada kalan sahte cennet plajına 1 kilometre mesafe içerisinde, ana caddeye de 300 metre mesafe içerisinde. Tamamıyla Akbük'te bütçemize göre aradığımız villaları, bütçemize göre aradığımız villaları bulamıyorsak bütçenize uygun burada daha iyi villalar bulabiliriz açıkçası. Şimdi böyle baktığımızda arkadaşlar Akbük'teki bu villalar tamamıyla 11-12 milyonlara kadar dayanıyor. Bu bölgenin lokasyonu arsa fiyatlarına uygun olmasıyla burada 800-750 ve 7,5 bantının arasında fiyat lokasyonumuz var arkadaşlar. Şimdi bugün bir villamızı tanımlamaya geldik. Dışarıdan görüntüsü ve villamızın iç tasarımı tamamıyla hoşnut kesimlerle yapılmış. Dışarıda hemen lazer kesim ve ahşap tasarımla oluşmuş otopark ve yaya giriş alanımız var arkadaşlar. Hemen buradan biz tanımlamaya başlayalım sizlere villamızı. İşçilik ve malzeme kalitesiyle güzel bir villadayız arkadaşlar. Drone görüntülerini de eklemesine yapacağım zaten. Hemen şurada bir rahatlıkla bir aracımızın sığabileceği bir otopark alanımız var. İleriki aşamalarda dilerseniz bunları bir kölgelik yaptığımızda araçlarımız güneş ve dolu gibi kısımlardan korunur arkadaşlar. Güzel bir hemen villamızın köşe konuma doğru arkadaşlar biçimlendirilmiş bir havuz alanımız var. Tahminimde 3'e 7 21 metrekare böyle yeşil tonlarında, son zamanlarda daha hoşnut olan mavi değil de yeşil tonları havuz tasarımları da daha çok güzel kullanılıyor arkadaşlar. Hemen dibinde de ufak bir toprak alanı bırakmışlar. Geri kalan kısımlarda da arkadaşlar mermer kesimlerimiz var. 60'a 120'de seramik tasarımlanmış. Villamızın dış cephesi beyaz ve yanlarında antresit böyle sövelerle tasarım yapılmış. Tamamen otomatik panjurlu. Ayrı mutfak olması da avantaj yapılmış. Hemen köşe konumun bir yanındayız arkadaşlar. Ulaşımı Yeni Ümitler'de de en güzel villalardan birindeyiz şu an. Fiyatımız uygun, pazarlığımız var. 8750 3+1 ayrı mutfaklı güzel bir villa. Hemen etrafını gezmeye başlayalım. 60'a 120 seramiklerle tasarlamış tamamıyla bahçe alanımız var. Dilerseniz toprak alanı daha çok istiyorsanız bunun da telafisi var. Betonlardan biraz fayanslardan fedakarlık ederek arkadaşlar toprak alanı yaratabiliyoruz. Bakın çok hoş olmuş. Lazer kesim CNC'den böyle bir kesimlerimiz yapılmış. Apliklerimiz, dış taraflarımız tamamıyla güzel olmuş arkadaşlar. Hemen binamızın kamera tesisatları da hazır. Villanın üzerlerinde sadece kamera cihazları takılacağız arkadaşlar. Burada da kış bahçesi olabilecek mutfak yönümüze doğru bir arkamızda güzel bir geniş bir alanımız var. Rahatlıkla bir 45 metrekare bir alanımız vardır burada arkadaşlar. Hemen mutfağın İleride misafirimiz mi geldi? Ev içine hiç muhafaza etmeden, ev içinde misafir etmeden burada güzel bir masa kurup çay, meşrubat gibi servislerimizi edebilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş içeriye doğru gidelim. Burada güzel bir tasarlanmış limon çamlarınız var. Hoşunuza gidecek bir villa arkadaşlar. Aradığınız kriterlerde olabilir. Akbük'te dediğim gibi bu tip villalar açıkçası fiyat olarak daha yüksek. Çünkü Akbük tam bir merkez. Burası Didim'le Akbük arasında kalan, daha yeni gelişen, daha villalarda daha yeni şey yapılan olduğu için, başlangıç olduğu için fiyatları bir tık daha uygun açıkçası Akbük piyasasına göre. Hemen burada limon çamlarımız var. Çizgi doku mineral sıvayla yapılmış arkadaşlar. Üzerinde mermer oluşan bir duvarlarımız var. Bahçe duvarlarımız var. Güzel bir villadayız. Hemen içeriye doğru girmek istiyorum açıkçası. Büyük bir girişte hemen böyle bir güzel bir mermer alanımız var. Yukarıda da sundurma alanımız var. Bizi hemen burada güzel bir çelik kapımız karşılıyor arkadaşlar. Ben arkadaşımı içeri alayım. Biraz esintisimiz var. Çok güzel esiyor bugün. Hava da biraz hafif kapıydı ama biz güneşi yakalayınca hemen kameramızı açtık. Evet. 35-37 metrekare arkadaşlar güzel bir havuz alanına bakan bir salonumuz var. Hemen karşı tarafta TV, hemen şu yan cepheye doğru bakan da bir doğrama alanımız var arkadaşlar. Güzel bir villa. Villanın içi de dışarısı da 60'a 120 seramiklerden yapılmış. Havuz alanına bakan iki tane sürgülü antresit renkli otomatik panjuru olan bir doğramamız var arkadaşlar. Yukarıda da böyle güzel bir tasarım yapılmış. Böyle ışıklarda tasarım yapılmış arkadaşlar. Güzel bir salon olmuş. Dilerseniz ya mutfak bölümümüze geçelim arkadaşlar. Güzel bir tasarım bizi bekliyor burada arkadaşlar. Beyaz lake kapaklardan yeşil kulpları olan üst dolaplarımız var. Hemen o arada da seramik, beyaz seramiklerimiz ve antresit renkli, yani duman grisi, açık gri tarzında da bir çimstone tezgahımız var. Beyaz da burada bir evye alanımız var arkadaşlar. Hemen burası üçlü setimizin yeri. Davlumbaz, fırın, set üstü ocağımızın, bulaşık makinesi ve buzdolabı yerimizin. İleriki zamanda belki siz karşı tarafı biraz daha dolaplandırabilirsiniz açıkçası. Üst tarafta mutfak tezgahımız yetersiz kalırsa alt ve üst olmak üzere yine biraz dolaplandırabilirsiniz. Mutfakımızın daha demin anlattığımız gibi arka tarafına doğru böyle bakan çift sürgülü bir alanımız var arkadaşlar. Misafirlerimiz geldiğinde buradan direkt arka tarafta muhafaza ederek içeride misafir etmeden direkt arka tarafta da bunları gıda alışverişini yapabiliriz. Hemen zemin kattaki arkadaşlar lavabo alanına bakalım. Ayrıca da evimizin bütün kapıları da güzel açık yeşil tonunda bir rengimiz böyle tasarımı var. Ben bunları küçükken de böyle çok seviyordum, böyle şey yapmaya, böyle şeyleri. Evet, merdiven altında ama yüksekliğimiz çok iyi arkadaşlar. Bazı evlerde merdiven altına giriyor ama direkt şu seviyede kalıyor. Burada yükseklik rahatlık da güzel arkadaşlar.
güzel bir Hilton ve klozet alanımız var. Şu alanda arkadaşlar böyle güzellikle ve depolama için, yedek kusurları koymak için yer yapılmış arkadaşlar. Şurada da bir hemen bir ufak bir koridor alanımız var. 2,5 metre mesafesinde. Şurada da bir koridor alanımız var. Şuraya bir ileride derseniz ufak bir vestiyer alanı yapabiliriz. Ceketliklerimizi ve sigorta kasası da içinde muhafaza edebileceğimiz şekilde bir alt tarafı da ayakkabılık olabilir. Evet, üst kata doğru gidelim. Burada dış aydınlatma için alt ve üst olmak üzere iki tane sabit cam var. Evde şu an eksik olarak gördüğüm tek şey merdivenlerde korkuluk ve duşakabinleri eksikti. Büyük ihtimal onlar da satış aşamasından sonra yapılacaktır. Arka odadan başlayalım mı? Ebeveyn odadan başlayalım. Evet, burası ebeveyn banyolu ana yatak odamız arkadaşlar. Evin tasarımları çok güzel. Güzel bir spot ışıklarla ve led ışıklarla yapılmış. Her odada TV uyumu, ondan sonra anahtarları, tesisatları güzel bir evdeyiz arkadaşlar. Burada da güzel bir böyle ışıklar yapılmışlar, aplikler koymuşlar içeriye. Ebeveyn banyoları çok geniş ve ferah. Yani burada arsa payımız 238 metrekare ama imar burada 20-40 olduğu için %20'si kullanılıyor. Güzel bir buraya kesin duşakabinimiz gelecek sağ tek yanıtlı. Klozet alanımız da güzel. Güzel de bir Hilton lavabomuz var arkadaşlar. Ve beyaz lake kapaklardan oluşuyor. Hoşuma gitti. Kaliteli ve iyi malzemeden kullanılmış. Her yerimizde böyle kumandalı şekilde otomatik panjurlu bastığımızda duruyor istediğimiz yerde. Üst tarafı da şey yapabiliyoruz. Evimizin tekrar banyo alanına bakalım. Burası da ortak kullanım banyo alanımız arkadaşlar. Güzel bir duşakabin alanımız var yine burada. Buraya bir kabin şeye gelecek. Klozet alanımız Hilton lavabo. Böyle yeşil tonlarında da böyle 60'a 60 olması lazım bunlar ya da 40'a 40'lı pardon. Seramiklerden tasarlanmış güzel bir ortak kullanım banyolarımız var. Ev güzel arkadaşlar. Fiyatına da pazarlığına göre de baktığımızda güzel bir havuz alanına bakan da burada bir ikinci odamız var. Birazdan şuradan çıkan balkonuna çıkacağız. Şuranın panjurunda bir sıkıntı vardı. Açamadık orayı. Diğer taraftan gideceğiz. Bu panjuru da açmadım. Şimdi burası da çift kişilik ana yatak odası, misafir ana yatak odası olarak kullanabileceğimiz bir oda arkadaşlar. Burada hemen bazamızı buraya başlığa koyduğumuzda, şuraya da bir gardırop koyduğumuzda başlarına da komodinle falan güzelce eşyalandırabiliriz arkadaşlar. Hemen diğer odamıza gitmeden önce şurada tasarımı yapılmış güzel bir çamaşır makinesi, muhafaza yerimiz ve kurutma makinesi yerimiz var arkadaşlar. Burada da deterjan kutuları konmuş. Yani bunları düşünen müteahhitlerimize de teşekkür ediyoruz. Evi farklılaştırıyorlar. Bazı müteahhitlerimiz hiç koymuyor. Bazısı da Satış aşamada sonra pazarlığa göre ekliyor. Yaptırım diyor. Evet, evimizin burası da son odası arkadaşlar. Havuz alanımıza doğru bakıyor. Aynı tasarımda yan odakinden biraz bir tık küçük arkadaşlar. Tek kişilik bir hemen kameraman arkadaşın olduğu yere tek kişilik bir baza, hemen bir oraya bir gardırop koyduğumuzda çalışma masası da buraya koyabiliriz arkadaşlar. Aynı aplikler, aynı spot ışıklardan muhafaza yerimiz var arkadaşlar. Buradan ve yan odadan, bu odadan ve yan odadan olmak üzere arkadaşlar güzel bir balkon alanımız var. Rahatlıkla iki kişinin sığabileceği bir balkon alanımız var. Yan tarafımıza bir villa gelecek arkadaşlar. Köşenin yanındayız. Konumu güzel, fiyatı güzel. Hemen Sahte Cennet plajının orada ilkokulumuz var, kurumsal marketler var ve denizinin en güzel olduğu bölgedeyiz arkadaşlar. Rahatlıkla yaz kış da yaşayabiliriz veya yazlık olarak da kullanabiliriz. Fiyat yönünden şu an tavsiye edilebilecek bölgelerdeyiz arkadaşlar. Yeni Ümitler bölgesi fiyat olarak gerçekten de çok avantajlı. Çünkü arsaları fiyat olarak uygun. Yani şu an burada arsalar arkadaşlar 3,5-4 bandında. Maliyetler de biraz yükseldiği için şu anki yapılmış olan hali hazırdaki villalar uyguna kalıyor. Çünkü yeni maliyet fiyatına kalıyor. Burası da o fiyatlardan birisi arkadaşlar. 8 milyon 750 bin lira arkadaşlar. 238 metrekare arsa payımız var. 3+1 ebeveyn banyolu, ayrı mutfaklı, havuzlu, otoparklı bir villa tanıtımını yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza beğeni ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Görüşmek üzere.